Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Çok uzun zaman sonra huzurlarınıza bir SolidWorks videosuyla çıkıyorum. Instagram'da gezinirken hemen sağ taraftaki bu sehpa karşıma çıkıverdi. Ve dedim ki yahu ben bunu neden SolidWorks ortamında tasarlayıp arkadaşlara da sunmayayım? Çünkü şöyle bir bakacak olursanız profillerden oluşan harika bir ürün görüyorsunuz. Aslında çaprazdan şöyle bir baktığınızda yahu bu da ne? Kafamı karıştırdı diyebilirsiniz ama işin esasında çok da basit bir model. Sadece SolidWorks'ün farklı bir modülünü hep birlikte kullanmış olacağız. Farklı diyorum çünkü eğer siz bunu klasik olarak tek tek çizerek eğer montajlamak isterseniz çok fazla uğraşırsınız ve aynı zamanda elbette ki bunun kesim listesini almak istediğinizde baya baya angarya uğraşmanız gerekecek. İşte gelin hep birlikte bunun doğru, daha doğrusu bence doğru şekilde nasıl modelleneceğine birlikte göz atmış olalım. Öncelikle SolidWorks ortamına geçeceğiz. Ancak şöyle birazcık büyütelim. Bendeki SolidWorks'te şöyle bir fark olduğunu göreceksiniz. Sol üstte SolidWorks Connect yazdığını, Connected yazdığını göreceksiniz. Sağ tarafta işte benim bir ikon resmimi, yine ortaya bakacak olduğunuzda da sadece SolidWorks yazdığını, işte iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi bir gibi sürümle alakalı olarak bir yıl olmadığını göreceksiniz. Neden? Çünkü ben aslında Solid, SolidWorks Connect yani doğrudan bir tarayıcı üzerinden çalışmalarımı yapabiliyorum. üç D Experience platformuna bağlı olarak bu çalışmayı sizlere sunuyorum ama siz isterseniz tabii ki de normal bir SolidWorks, işte masa üstünüze yüklediğiniz klasik bir SolidWorks üzerinden de bunları yapabileceksiniz. Ben bunu neden vurgulamak istedim? Çünkü hayatımızda artık üç D Experience denilen bir şey var. Doğrudan bulut ortamda cloud tabanlı olarak çalışan pek çok SolidWorks gibi uygulamayı birbirine entegre ederek rahatlıkla herhangi bir işte mobil cihaz, laptop, işte Mac, ne istiyorsanız üzerinden de çalışmalar yapabiliyorsunuz deyip hemen konuya geçelim. Şöyle birazcık küçültelim ama tamamen de kapatmayalım çünkü görerek çizmek istiyorum ki sizlere daha rahat anlatabilelim. Şimdi ilk olarak çizime başlayacağız. Bunun için File New diyerek yeni bir part seçiyoruz ve OK diyoruz. Elbette ki C T R L N de diyebilirdiniz. New yani yeni bir çalışma dosyası açmak için. Bu arada ben de ufak tefek bazen uyarılar verebilir. Çünkü yükleme aşamasında birkaç şeyi ıskalamışım. O yüzden uyarı verecek ama muhtemelen bunu siz görmeyeceksiniz. Evet, ne demiştik? Profilleri kullanacağız. Profilleri kullanırken de üç D olarak, üç boyutlu olarak çizim yapacağız. Şuradaki sketch kısmına gittiğinizde hemen sketch'in altında üç D sketch göreceksiniz. Bu arada İngilizce görüyorsunuz. Elbette ki siz bunu Türkçe'de kullanabilirsiniz. Lütfen beni takip edin. Türkçe, İngilizce fark etmez. Zaten hemen hemen her şeyi aynı yapacağız.
Burada üç D Sketch görüyorsunuz. üç boyutlu çizim yani. Şimdi tabi burada da şöyle bir şey oluyor. Bazen arkadaşlar karıştırıyor. Yahu zaten SolidWorks'te biz üç boyutlu çizmiyor muyduk diyebiliyorlar. Arkadaşlar SolidWorks'te iki boyutlu çiziyorsunuz ve bunu bir hacim vererek, işte katılayarak, döndürerek vesaire üç boyuta çeviriyorsunuz değil mi? Bu ikisi birbirine karışmasın. Ancak şimdiki yaptığımız teknikte iki boyutlu değil. Doğrudan üç D Sketch çizeceğiz. Sketch'in hemen altına gittiğinizde üç D Sketch'e geldiniz, bir defa tıkladınız. Tıkladığınızda buranın kırmızı olduğunu görüyoruz. Mouse'un orta topuzuna basarak şöyle hafiften çevirebilirsiniz. Neden bunu yaptım? Hemen sol alttaki eksenleri çok daha rahat görün, düzlemleri çok daha rahat görün diye ve çizim yaparken de sizlere daha rahat anlatabilmek için. Şimdi ilk olarak çizgimizi çiziyoruz ama nereden başlayacağız? Ben referans noktamı bakın şu sol alttan başlayarak devam etmek istiyorum. Doğrudan geldim, buradaki çizgiye bir defa tıkladığımda mouse'umun üstünde altında X Y yazdığını görüyorsunuz. Bu diyor ki size X Y'de çizim yapacaksınız. X Y'de çizim derken neyi kastediyor? Sol alta bakacak olursanız bakın X Y yani karşıda, karşı duvara doğru çizim yaptığınızı hayal edin. Geldim şuraya bir defa tıkladım tıkladım ama bakın gördünüz mü, karşıya doğru yapıyor. Ben bunu istemiyorum, zeminde çizeceğim. Çünkü buradaki sehpada ilk başta zeminde başlayarak yukarıya doğru çıkmak istiyorum ben. E o zaman eksenleri çevirmeniz lazım çünkü zemin X Z oluyor. Görüyor musunuz? Sol alttan kontrol edebilirsiniz. Tab tuşuna bastığınızda Y Z'ye geçti. Bakın aşağıda çizebiliyorsunuz. Tekrardan tab'a basın. X Z'e geçti. Amacınız Z'de zeminde çizim yapmak olduğu için isterseniz X Z'i, isterseniz de bir önceki Y Z'i de kullanabilirsiniz. Tamam. Her neyse geldim. Şöyle bir defa tıklıyorum. Şöyle mouse hareket ettiriyorum. Zaten sarı kılavuz çizgilerini de görüyorsunuz. Buradan da geldim şuraya doğru yapıyorum ve son olarak da gelip şurada bir yerde bırakıyorum. Birleştirmiyorum. Neden? Çünkü buradaki gördüğünüz gibi profiller gidiyor. Tamamen başladığı noktadan biraz geride bitirmiş oluyor. Şimdi isterseniz ne yapacağız? Birbirine eşitlikler, paralellikler vesaire varsa onları halledeceğiz. Şu gördüğüm arkadaşlar, şu gördüğüm arkadaşım birbirine paralel olduğunu biliyorum ve aynı zamanda şununla da şunun birbirine yine paralel olduğunu biliyorum. Şimdi gelin ölçülendirmeye gidelim. Hemen akıllı ölçülendirmeye gidebilirsiniz. Burada ya da mouse'un sağ tuşuna basıp tutup şöyle yukarı doğru hareket ettirirseniz çok pratik bir şekilde hemen ölçülendirme komutuna da girebilirsiniz. Ben burada otuz otuzluk profiller kullanacağım ve ölçüleri de üç yüz milimetre üç yüz milimetre olarak kullanmak istiyorum. Geldim şuraya tıklayarak bunun ölçüsüne üç yüz diyeceğiz, tamam mı? Milimetre cinsinden üç yüz dediniz ve okeylediniz. üç yüz milimetre yazdığınızda buradaki görüntü sıfır otuz yazdı ama buna aldanmayın. Dediğim gibi ben buradaki SolidWorks Connect yüklerken ufak bir problem yaşadım ve yanlışlıkla bir klasörü sildiğim için böyle görünüyor. Size doğrudan üç yüz görünecek. Ben şimdi ayarlara gidip de konuyu dağıtmak istemiyorum deyip bunu tekrar tekrar sizlere vurgulamayacağım, tamam mı? sıfır nokta otuz değil üç yüz milimetre. Buradaki görüntü metre olduğu için sizlere böyle yansıyor. Lütfen buna hiç takılmayın. Zaten isterseniz siz buraya beş yüz yazın, bin yazın fark etmiyor.
Doğrudan bir uygulama sevgili kardeşler. E S C'ye bastım. Her neyse bununla şunun birbirine eşit olmasını istiyorum. Bu da üç yüz oldu. Aynı şekilde bununla da şunun birbirine eşit olmuyorsa olmasını istiyorum. Bu da üç yüz oldu. Şimdi gelin bunu ölçü verelim. Bu arkadaş da ne olacak? Şimdi şöyle hayal ediyorum. otuz otuz kullanacağım. otuz buradan olacak. otuz da buradan pay verelim. altmış, yani buraya iki yüz kırk demem galiba yeterli olacak. Evet. Tam olarak şuraya kadar geldim. Buradan da yukarıya doğru gitmek istiyorum. Gene L'ye bastım. Doğrudan line komutuna gitmek için L'ye bir defa tık, e, basmanız yeterli. L enter demiyorum bakın, bazen AutoCAD'le karıştırıyorsunuz. Geldim şuraya tıkladım ve yukarıya doğru gideceğim ama yukarı doğru gidemiyor. Neden? Lütfen sarı kılavuz çizgilerine dikkat edin. Z yani zeminde yapıyor. Tab tuşuna bastım. Bakın yukarı doğru çıkabiliyorum. E, gayet güzel. Bu gittiğim yerden de sağ tarafa doğru gitmek istiyorum. Gördünüz mü? Ve gidiyor kılavuz çizgilerine. Lütfen dikkatli bakın. Buradan da aşağıya doğru gideceğiz. Bakın şöyle, değil mi? E S C'ye bastığım ölçülendirmeler yaparak gitmek istiyorum ki ortalık birbirine karışmasın, Çin kerhanesine dönmesin. Hemen ölçülendirmeye gidiyorum. Şu arkadaş da şunun birbirine eşit olması gerekiyor. üç yüz üç yüz devam edeceğiz biliyorsunuz. Bu arkadaş da şununla eşit olsun ki bunu taşırmasın. Geldim bu da bununla eşit dedim ve son olarak da bu da elbette ki ne olacak? Gidecek. Bu arkadaş da eşit olacak ki şurada bakın, eğer buradaki eşitliği kaybederseniz gelip sol taraftan da tıklayabilirsiniz. Eşit olacak ki gelip ne olacak? Burayla örtüşmesin. Tekrardan L'ye bastım ve buradan da sağ tarafa doğru gideceğim. Ama gidebilmek için yine düzlemleri, eksenleri, e, değiştirmeniz gerekecek. Geldim buradaki tab tuşuna bastığımda bakın ne oldu? Tam istediğim şekilde ne oluyor? Yukarıya doğru, sağa doğru gidebiliyorsunuz. Geldiniz buraya tıkladınız ve buradan da yukarıya doğru çıktınız ve çıktıktan sonra da bu tarafa doğru gideceksiniz, değil mi? Her şey istediğiniz gibi gidiyor. Bakın geldim yukarıya doğru devam ediyorum şu anda. Umarım ki kafanız karışmıyordur. Her neyse devam ediyoruz. Bakın şu arkadaşla da şu arkadaş birbirine eşit olacak değil mi? Şöyle çevirip görelim. Evet gayet güzel. Şununla da şu birbirine eşit olacak. Yani üç yüz olacak. Ve aynı zamanda şununla da bu birbirine eşit olacak dediniz. Bakın yukarıya doğru gitti zaten. En üstteki çizginin de sona kadar gitmesini istiyorum. E o zaman ne olacak? Bu da üç yüz olacak tahminen değil mi? Geldim bununla bunu tıklayıp eşit dediğimde bakın geldi sona kadar gitmiş oldu. L'ye basarak line'la devam ediyorum kaldığım yerden ve şuraya doğru gitmesi gerektiğini biliyorum. Şöyle tab tuşuna bastığımda tam olarak istediğim düzlemlerde çizmeye başladı ve şöyle bir yere gidiyor değil mi? Fark ettiğiniz üzere buradan da arkaya doğru gidiyor ve geliyor şöyle bir yere. E S C'ye bastım. Öncelikle çiziyorum, sonradan eşitlikler, işte ölçülendirmeler vesaire ayarlıyorum kendimce. Bu arkadaşlar şunun eşit olması gerekiyor ki üç yüz üç yüz olsun değil mi? Sona kadar gideceği için tıkladığımda üç yüz oldu. Ve yine şununla da şu birbirine eşit dedik. Bakın dikkatli olun.
İsterseniz bunların hepsini tutup akıllı ölçülendirmeden girip üç yüz, üç yüz, üç yüz diyebilirdiniz. Ama ben ne yapıyorum? Sadece iki yere ölçü verip diğerlerine eşit yapıyorum. Bunu neden yapıyorum? Çünkü olası bir revizyonda rahat etmek adına. Burası üç yüz değil beş yüz dediğinizde bütün çiziminizi bir anda tek bir ölçü vermeyle halledebileceksiniz. Çok lafı uzattım ama gerekli bunlar. Bununla da neresi eşit olacak? Burası eşit olacak biliyorsunuz. Çünkü gidip örtüşmemesi lazım ve buradan da aşağıya doğru artık hareket edeceksiniz. Geldim L'ye bastım, tıkladım. Aşağıya doğru gidebilmek için bakın gidemiyor. Fark etmişsinizdir. Bu arada kafanız karışmasın. Tıklarsanız zaten saçma bir yere gider. Tab tuşuna bastım, aşağı doğru gidebiliyorum. Şu an sizlerin de göreceği üzere. Geldim şuraya bir yere tıkladım. Sonra sağa doğru gidiyorum. Ve yukarıya doğru gidiyorum. Ve tekrardan tab tuşuna basalım. Şöyle isterseniz mouse'un orta topuzuna basıp tutup, tutup şöyle göstereyim size. Bakın böyle. Eh, hiç de fena gitmiyoruz. Gayet güzel gidiyoruz. Şu arkadaşla şu arkadaşın birbirine eşit olması gerektiğini hemen söylüyorum. Bakın gördünüz mü? Ve yine ne olacak? Şununla da şu birbirine eşit olacak ki sona kadar gidebilecek. Ve yine şununla da şu birbirine eşit olacak. Çok fazla şu diyorum ama başka bunları nitelendiren başka bir kelime de bulamadım. Ve tekrardan L'ye bastım. Bu kaldığım yerden devam ediyorum. Sol tarafa doğru, yani size doğru gitmeniz gerekiyor. Şöyle orta topuza basıp göstereyim bakın. Şöyle göstereyim. Gidemiyor. Fark ediyor musunuz? Hatta tıklayarak göstereyim. Tıklayalım. E S C'ye bastım. Bakın ne oluyor? Çok saçma bir yere gidiyor değil mi? O yüzden gidemiyor yani. Eğer düzlemleri, eksenleri anlayamıyorsanız şöyle seçip hemen sildim. L'ye bastım. Bakın böyle gideceğim. Tab tuşuna bastığımda zaten sarı kılavuz çizgilerinden bunun ne anlama geldiğini anlayacaksınız. Buraya tıkladıktan sonra da hop aşağıya gidip bunu birleştiriyoruz değil mi? Fena değil. Şimdi geldim şununla da şunu birbirine paralel yapacağız. İşte bu kadar. Çiziminiz tam olarak böyle. Şimdi çiziminiz bitti ama ne yapacaksınız? Artık bunları profil olarak sizin göstermeniz gerekecek. Çiziminiz tamamsa geleceksiniz şuradaki tamama basıp tamam benim artık üç D sketch'im, üç boyutlu çizimim hazır diyorsunuz. Artık bunları profil olarak, üç boyutlu olarak gösterebiliriz. Sizin yukarıda şu gördüğünüz yerde profiller sekmesi yer alacak eğer bunu Türkçe olarak kullanıyorsanız. Bir de Weldment zaten. Hemen yukarıda bakın buradaki profil ikonu görüyorsunuz. Buraya tıklarsanız sizi yönlendiriyor. Standartları görüyorsunuz. Burada hangi standartı seçmek istediğinizle ilgili bir ibare görüyorsunuz. Biz I S O çalışıyoruz. Buradaki tipe gelerek de ne yapacağız? Biz burada tamamen otuz otuz bir kare kullanacağız. Yani buradan en alttaki şunu kullanacağız ve buradan da otuz otuz demiştik zaten. Şimdi gelin başlayalım işin en keyifli tarafına. Sırasıyla tıklıyoruz. Bakın rastgele, şuursuzca değil. Buradan başlıyorum. Sen ol, süper, sen ol, sen ol. Bakın sırasıyla tıklıyorum.
Sen, sen. Tıklarken insan rahatlıyor, değil mi? Şöyle. Ne kadar güzel. Şöyle yapalım. Devam edelim. Devam edelim. Tabi bu arada tek tek de yapabilirsiniz ama öyle bir amelilik yapmayın. Tıkladığınızda ne oldu? Bakın tek kalemde hepsini otuza otuzdan oluşturdunuz. Birleşim yerlerine dikkatli bakın. Şöyle kırk beş derece şeklinde birleşti. Eğer siz bunu istemiyorsanız zaten burada köşe tiplerini görüyorsunuz. Şuraya tıkladınız. Bakın ne oldu? Düz bitti. Hani eğer usta size küfür etmesini istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. kırk beşe kırk beşte uğraştırmamak için. Geldiniz bunu tıkladınız. Diğerini daha uzun yaptı gibi. Artık hangisini isterseniz ki alt tarafta kurt ağzı, bakın şuradaki boşlukları da gördünüz. Bunu da kullanabiliyorsunuz elbette. Eğer burası okey ise geleceksiniz. Tamam diyeceksiniz. Bunca çabanın, bunca emeğin sonunda birkaç hamleyle anında bütün montajı değiştirebileceğiniz bir yapı görüyorsunuz. Örneğin ben bunu değiştirmek istedim dediğimde tıkladım. Edit Feature geliyorsunuz ve buradan da mesela ben bunu otuz otuz değil de işte seksene seksen, kırka kırk yapacağım diyorsunuz. Seçmeniz yeterli oluyor. Bütün profilleri sizin için değiştiriyor. Bunun için değer mi? Kesinlikle değer. Kesinlikle. Geldim ben bunu otuz otuz dedim ve okeyledim. Değil mi? Bir değişiklik yapmadım yani. Sadece nereden değiştirebileceğinizi sizlere göstermiş oldum. Şimdi isterseniz artık şu üstteki tarafı da yapabiliriz ama bunu yapmadan önce şuradaki şu gördüğünüz çizgileri gizleyelim. Bunlarla bir işimiz olmayacak, değil mi? Artık geldim bunu kaydediyorum. Kaydetmek için zaten burada gördüğünüz Save'e gelip bir defa tıklıyoruz ve bunu uygun gördüğümüz bir yere kaydediyoruz. Daha sonradan tabii ki de işinize yarayacak. Bu arada ben tabii ki üç D Experience platformuna bağlı, platformuna bağlı olarak çalıştığım için burada üç D Experience görüyorsunuz. Bunu aynı zamanda cloud ortamında kaydediyor ve dolayısıyla siz istediğiniz cihazdan açıp açıp tekrardan çalışabiliyorsunuz. Ya da işte müşterinize göstereceksiniz. Açıp tabletten vesaire gösterebiliyorsunuz. Bunu da kaydettiğimize göre artık yeni bir montaj açabiliriz. Bu çalışmadan yeni bir montaj açabilmek için file diyoruz ve buradan bir assembly yapalım parçadan. Geldim tamam dedim ve doğrudan montaj ortamına geçtim. Buradan hemen bir insert deyip montajı aktarabilirim ya da şuradan da seçip aktarabilirsiniz. Hangisini dilerseniz ben geleceğim şuradan bir defa tıklayacağım. Zaten burada geldiğini görüyoruz seçili olduğu için. Geldim ve orijine bir defa tıkladığımda ne yaptı? Bu parçanızı buraya yerleştirdi sevgili dostlar.
Burada baktığınızda sehpada üstte bir de cam olduğunu görüyoruz. Onu nasıl yapacağız? O da çok kolay. Hemen insert'ün altına gidiyoruz. Burada yeni bir parça oluşturacağız dedik. Başlayacağız yeni bir parça oluşturmaya sevgili dostlar. Tıkladım. Bakın burada hemen bir çizim oluşturup bunu ne yapacağız? Cam olarak tanımlayacağız. İsterseniz şöyle space tuşuna basıp tam olarak karşıdan da bunu görebilirsiniz ve buraya sketch kısmına giderek bir dikdörtgeni hemen oluşturabilirsiniz. Mesela ben tam köşeden köşeye çizim yapacağım. Gayet de güzel oldu. Şöyle gösterebiliriz. Ve bunu standart bir extrude ile kalınlayacağız. on milimetre okey gibi görünüyor. Tabi üst taraf cam olduğu için ben size bunu da bir cam yapayım ki tam olsun. Geldim buradan tıklayarak bu parçaya bir cam atacağım. Bakın buradaki glass'a gittim. Buradan örneğin şu olsun, fark etmez. Bakın gelip üstüne bırakabilirsiniz. Ve okeylediniz. Ve ardından şuradaki onaya bastığınızda ne oluyor? Burayı bitirmiş oluyorsunuz. Evet, fena durmuyor ama şu alt taraftaki yere de profillere de bir renk verelim ki daha tatlış dursun. Buraya tıkladık ve bunu da sarımtırak bir renk yapalım ki sağ tarafa biraz daha benzesin, benzesin. Örneğin bir metal rengi verelim. Şöyle cırtlak bir renk olsun sevenler için ve okeyledik. Evet, gördüğünüz gibi profilleri kullanarak bu şekilde bir sehpayı rahatlıkla oluşturdunuz. Üstteki camı da gördüğünüz gibi montaj ortamında çizdiniz. Evet, bunu yaptınız ama bunu son olarak hemen bunu söyleyip artık bu videoyu kapatacağım. Teknik resmini nasıl vereceksiniz? Önemli olan şey şuradaki kesimler değil mi? Ölçüler. O zaman ne yapıyoruz? Bunu hemen geleceğiz. Öncelikle bir kaydedeceğiz. Bu arada file'a gittiğinizde bunu bakın save to three D Experience, save to P C diyor. Yani isterseniz doğrudan bunu hem bilgisayarınızda hem de üç D Experience ortamına kaydedebildiğinizi zaten biliyorsunuz. Save all diyelim. Biz her yere bunu kaydetmiş olalım. Geldim, kaydettim. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen buradan file diyoruz. Bakın hemen teknik resmi montajı aktar diyoruz. Ve burada artık karşımıza bir sheet formatı çıktı. Ben de dediğim gibi yüklerken ufak bir şey atladığım için bu çıkmıyor ama sizde çıkacak A üç, A dört gibi. Onlarla uğraşıp açıkçası vakit kaybetmek istemiyorum. Bakın burada zaten görünümler geldi. Şöyle basıp şuraya bir yere çekebilirsiniz. Fena durmuyor. Şuradan görünümleri vesaire zaten değiştirebildiğimizi biliyorsunuzdur. Teknik resmi bilen arkadaşlar için bunu söylüyorum. Şuradaki scale'ini de değiştirelim ki bir tık daha tatlış dursun. Geldim, okeyledim. Şimdi isterseniz biraz daha detaya inelim. Detaya inebilmek için zaten burada drawing sekmesini görüyorsunuz. Buradan isterseniz model view deyip gelip tıklayalım. Şöyle sağ tarafa doğru bunu çekelim. Sadece bunun üzerinde çalışmak istiyorum çünkü tıkladığımda bakın ne oldu? Bunu hemen sağ tarafa çıktı, çekti ve okeyleyelim. Şimdi bu arkadaş üzerinde bazı düzenlemeler yapacağım. İsterseniz bunu tıkladıktan sonra bunu böyle çevirebilirsiniz. Nasıl? Diğer görünümlere geldim. Şöyle bakın.
İzometrik şekilde görmesini istediğim için buna tıkladıktan sonra okeyledim. Şimdi bunun bütün buradaki ölçü listelerini, kesim listesini vermesi ve aynı zamanda otomatik balonlar yapması. Geldim bunu seçtikten sonra otomatik balon zaten görüyorsunuz. Buna tıkladığınızda diyor ki öncelikle bir kesim listesi içeriye aktarmak ister misin? Evet dediğinizde size bakın birazdan okeyleyelim şöyle bir kesim listesi veriyor. Şuraya bir yere tıklayabilirsiniz. Bakın tek tek bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi parçaları veriyor. İyi de numaralandırmaları göremiyoruz. O yüzden geldim bunu seçtim. Tekrardan otomatik balon dersem, pardon. Geldim bunu seçtim ve tekrardan otomatik balon dersem bunların hepsini tek tek atayacağını göreceksiniz. Bakın bir numaralı parça şuymuş. İşte üç numaralı parça hemen yanındaki şuymuş. Tek tek hepsini görüyoruz. Örneğin iki numaralı parçadan on adet gerekecek. Bakın iki numaralı parçanız bu. Evet, profillerle çalışmanın avantajı bu. Düşünsenize çok zorlu bir konstrüksiyon işleminiz var, tasarımlarınız var. Profillerle bunu oluşturabiliyorsunuz. Tabii ki de bu arada otuz otuz profil değil de kendi özel profilinizi de tanımlayabiliyorsunuz. Ve bütün yaptığınız bu konstrüksiyon yapıyı gelip tek bir hamlede kesim listesini alabiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenerek yorumlarla desteklemeyi eksik etmeyiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.